Oyun gerektirdi abi burası.
Kayıttayım.
Tamam.
Ulan ben yeniyim diye mi bana herkes yüz elli iki yüz lira diyor, anlamadım artık.
Ne?
Onlara
Abi aksi panoda bizim seksen lira yüz lira diyor.
Kes gazı biraz. Kes çöksün uçak.
Kim sana yüz
Heh.
hadi ya.
elli iki yüz lira diyor? Sen kime sordun ki?
Oraya bakmam. Ben parçacılara soruyorum.
Ha, mağaza, hobi mağazasına sorarsan o para tabii. Hatta ben bunu şeyden aldım. Hobby King'de
Benzini kontrol et Yavuz.
Hobby King'de şey yok. Adaptör ayrıca alıyorsun. Sinyal Ekstrem'den aldım ben bunu.
İyi mi?
Adaptörüyle birlikte otuz beş dolara kargo dahil aldım.
Hadi ya.
He. İşte otuz beş dolar kargo dahil. Yani şey yapacağın zaman yardımcı olur sana.
Bir de bunlar şarj oldu mu kesiyor değil mi? Dolduğu zaman.
Tabii tabii ayarlıyorsun.
Ha bu arada bizim ufaklık var ya abi, uçtuk sonunda onu biliyor musun?
Ha.
Vallahi.
İyi.
Yalnız yüzde kırk yüzde elli expo verdik.
Dik biraz daha. Dik. Dik. Ka- kaçıracak dik.
Acemi oldu. İçine indiremiyor.
Heh, şimdi olur. Dikmedim mi ileri gidiyor uçak, kaçıyor. Burnunu dikeceksin uçak. Dik. Pervaneyi değiştirdik, daha iyi oldu.
Evet, hazırız abi uçmaya. Gold olsa Teflon tarzı bir şey var diyor. Zaten
Bravo!
daha kaliteli oluyor. Teflon.